Evet, işte bakın milyon dolarların konuşulduğu Seçil Erzan davasında çok önemli bir gelişme yaşandı. Savcılık ünlü teknik direktör Fatih Terim'in hesap hareketlerinin incelenmesini istedi sayın seyirciler. Seçil Erzan'ın gözaltına alınmadan önce kırdığı bir telefon vardı. İşte o telefon onarıldı. Telefondan soruşturmanın seyrini değiştirmesi muhtemel tam yüz seksen bin mesaj çıktı ve şimdi incelemede.
Aralarında ünlü futbolcuların da bulunduğu birçok kişinin yüksek faizli fon vaadiyle on milyonlarca dolar dolandırıldığı Seçil Erzan davasında kritik bir gelişme yaşandı. Savcılık ünlü teknik direktör Fatih Terim'in hesap hareketlerini mercek altına alıyor. Soruşturma kapsamında iki Haziran'da ifade veren Fatih Terim gizli fonla alakası olmadığını söylemiş, hatta üç milyon doların buhar oldu demişti. Fatih Terim beni kızı gibi görür diyen banka müdürü Seçil Erzan'ın borç listesinde yeni bilgiler de ortaya çıktı. Daha önce Fatih Terim'in gizli fona yedi yüz elli bin dolar yatırdığı ileri sürülmüştü. Ancak listede Fatih Terim ve eşi Fulya Terim'in adlarının karşısında soru işareti vardı. Seçil Erzan'ın kendi el yazısıyla yazdığı Emre Belözoğlu, Arda Turan ve Muslera'nın isimlerinin yer aldığı listede Ayhan Akman, Süleyman Aslan, Semih Kaya ve Fırat Özdemir'e fazladan para ödendiği de belirtiliyor. Ve o listenin ortaya çıkmasının ardından savcılık harekete geçti. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Fatih Terim'in banka hesaplarının incelenmesini talep etti. Hesap hareketleri üzerinde teknik inceleme yapılacak. Ünlü teknik direktörün hesabından Seçil Erzan'ın fonuna para aktarıldı mı sorusuna yanıt aranacak. Dava dosyasında adı geçmeyen Fatih Terim'le ilgili kritik gelişmenin ardından avukatı Zafer Ertek'ten de açıklama geldi. Ertek, savcılık incelemesinin devam eden davayla ilgisi olmadığını söyledi. Erzan'ın bankadan kırıp atmamı, içindeki tüm yazışmaları da silmemi söylediler dediği kırık telefonu da onarıldı. Soruşturmanın seyri açısından büyük önem taşıyan yüz seksen bin mesaj incelemeye alındı. Erzan savcılık ifadesinde ekranını kırdığı telefonu ne olur ne olmaz diye atmadığını anlatmış, telefondaki mesajlarda kendisine yönelik tehditlerin net bir şekilde görülebileceğini öne sürmüştü. Özellikle Semih Kaya ve Fırat Özdemir isimlerine dikkat çekmişti.